Ben malım gibi Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bora. Bugün abiler P V E'de bu yeni set skin deniyoruz. Yanımda Muhammed kankim var. Onunla beraber burada bakalım güzel bir şekilde bir bo- bot lane aynı skin'i yapacağız. Onda House Partisi bu saçma sapan skin Braum'u var. Bende de saçma sapan sett skin'i var. Chroma var şu an bu arada, onu da söyleyeyim. Chroma var. Bence çok çirkin, bayağı çirkin. Ben hiç beğenmedim skin'i. Sesleri mesleri duyuyor. Onu da bir, onları bir görün. Onun daha da kötü oluyor. Beyler sağ. Muhammed senin pasifin, pasifin güzel mi şu an?
At. Aste. Evet.
Bir daha at göreyim.
Aynen kanka, hayatında Braum oynamadım belli oldu biraz.
Vay be.
Allah helal olsun. Çağrı agroyu bozdu ya.
Ama bozdun ya.
Çağrı agroyu bozdu ya.
Ben yapmadım. Braum kovaladı. Kurban salak.
Beni kovalamadı lan.
Abi kaçtı. Neyse X P'si kaçmadı.
E açsana. Ah.
Of. Flash atacağı yere miydi o?
Ah Q nasıl kaçtı ya?
Olsun kardeşim. Olsun kardeşim. Seninle baya seninle var ya baya bir ruh kasacak ama yapacak bir şey yok.
Ping'den galiba.
Senin o skin de güzel ya.
Kamçı gibi o bayağı iyi. Evet benim de aklıma o geldi.
Udyr bottaki Yampiri'yi alacak.
Oo, like.
Sonra size gelecek.
Kobe.
Oo, Kobe.
Aa sen de Ignite girmişsin lan. Görsem salardım.
Udyr gelecek.
Geliyor geliyor.
Udyr'i kesmedik mi ormanda?
Şu lane'i itmek istiyorum da. Udyr geldi. Bunun flash'ı yok ama.
Udyr de öldü.
Oğlum adam beş level lan.
Adam nasıl beş level lan?
<laughs> Adam beş level. Adam adam beş level.
What the fuck? Oha.
Nasıl oğlum dakikada dört?
Nasıl lan?
Lan.
Sıkıntı yok kardeşim, sıkıntı yok.
Koruyorum kardeşim seni palmiye ağaçlarımla.
<laughs>
Abi çok iyi. <laughs> Giden dök kaç. Ay, ay. Bir ses çıkıyor böyle. Diye. Tamam. Aha öldü.
Ah, kıl payı ya.
Olsun olsun. Enti. Flash'ımı bekliyorum.
Ya herhalde bizim her flash'ımız olduğu zaman bunları keseriz.
Evet evet. O şimdilik öyle. Ben hız kesen aldığım zaman direkt kesiyoruz. Ah! Zor ya. Çok range'i var adamın. Çok uzaktan şey yapıyor. Problem oluyor o yüzden.
Ben arkada seninle şey yedim ya.
Ah! Ah! Canıma bak.
Üf.
<laughs>
Hadi.
Eğim yok. Oh şerefsiz bak. Oh shit. Ah. Ah. Life.
Kardeşim benim işim vardı K B ya. Kobe.
Biraz fazla mı vurmadın mı sence? Bence biraz fazla vurdun.
Kim? Ben mi?
Senin Q'yla üstüne bir de pasifin beraber vurdu ya.
Ha. Evet.
Bence fazla vurdu biraz.
Gel gel.
Ah Muhammed dojayım derken kuleye öldüm.
Ah.
Ah. Serhat. Ha, yakalayamadım.
<laughs> Belli abi Türk oldu.
Allah'ım ya.
Bunda fazla C C var kanka. Bu yemez ya.
Ee.
Let's go, let's go.
Ah ah ah.
Hayır.
Ah. Hayır ne? Daha neye vuruyorsun?
Allah'ım kuleyi yok et.
Daha neye vuruyorsun kule? Ah.
O pasif değil mi ya? Ha.
Çağrı support main.
Kardeşim ben eski Xerath mı? Ay Braum Bey'in nerede?
Kobe.
Evet tamam.
Of. Hayır. Kobe.
<laughs>
<laughs> Az önce,
Oğlum adam buraya geldi geri döndü ya.
az önce setle W kastım belli ettim biraz ya. W kasınca olur gibi oldu. Kelime-i şahbet. Yine sur atılan bir maç.
Çar çar şuraya gel.
Allah.
Gel gel gel. Korkanın çocuğu olmaz.
Adam A F K lan.
Kobe.
Oo, Muhammed hepsine kase atıyor Kobe deyip deyip. Adam öldü diye biz de sa- sallıyoruz. Böyle bir şey olamaz ya.
<laughs>
Belki.
Olur ya.
Bazılarınız.
Kobe. <laughs> Bu sefer bu, bu sefer bu sefer lan ölüyordum lan, ne oldu?
Lagli Kobe.
Nefesim gitti. <laughs> Of! Oh! İksir at! İksir at! No Kobe.
Ben de atacağım Ignite.
No Kobe. No Kobe.
Ah.
Yes.
<gasps> Kıdırıyor şu an.
Ne oldu? He.
Koşarak gittim çarptım şeyini.
Bak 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 nasıl geliyor. Bak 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 nasıl geliyor bak. Bak nasıl geliyor.
Hazır mısın Bora?
<laughs> Geldim geldim geldim.
Lan beni bekleyin.
Abi ben arka, adam bana Q tutturdu.
Yanlış tarafa kaçıyor.
Aa.
<laughs>
Çağır.
Aa zıplayacak.
Olur gibi. Kim yakalarsa. Oradan zıpla. Muhammed dur.
Kobe.
Hayır dur öldürme öldürme öldürme. Hayır.
Olur gibi.
Seraphine son kostümü gibi. Yani tek kostüm.
Muhammed buraya gel. Muhammed buraya gel. Aynen Seraph'in tek bir şey kostümü.
Alın şu Udyr. Aa bitmiş.
Eh.
Hayır ölemem. Udyr Udyr.
Kardeşim koruyorum seni.
O penta atıyorum.
Devam.
Kesti onu ya. Serhat ne kadar kötü atıyorsun oğlum ultiyi.
Emin ultisi.
Hmm. Bu bot lane'le elo kasılır bu arada.
İyi iyi.
Adamın arabası farklıydı lan.
Ha, renk paketinden dolayı.
Uf. Hız kesen taşımacılığı.
Rengar.
Bu bu Rengar'ı gördükten sonra Yasuo cevabı veriyorsun.
Herkes anlamaz.
Abi inanılmaz hızlı ya.
I am fast as fuck boy.
Bu kadar kötü flash attı ki. Onun damage'im yetmiyor. Dodge Master. Oo.
Geldim kardeşim.
Oo. Muhammed. Kaç Muhammed. Ah.
Allah.
Muhammed.
Kardeşim kaç.
Muhammed.
<laughs>
Ölüyorum. Hayır. Fuck. Öldüm ya. Çağrı'ya bak bak şerefsiz. Ultisi var.
Aha vurdu vurdu. sekiz canı kaldı senin onun.
<chuckles> Beni kovalıyor. <chuckles> Gene kovalayacak.
Ah. Uf. Ulan ya. Aa sur verdiler.
Abi hayır ya.
<laughs> Ay. Evet abi en fazla damage yine ben atmışım bak.
Değil ama abi.
O kadar malca oynadık. Evet gençler, umarım hoşunuza gitmiştir. Video like atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.